Ana tuvalet nerede? İşte orada kızım. Tamam ana. Ana yok.
Kızım orada işte, baksana.
Orada canım. Dur ben seni götüreyim, gel.
Kız, canım, kanım. Kız, bu Zeliha bana gıcıklık olsun diye mi bu avratın çocuklarını seviyor nedir? Yürü kız.
Ay ay. Tövbe estağfurullah.
Bak canım, bu tuvalet. Hı? Önce kapağını kaldırıyorsun. Sonra buraya oturuyorsun. Yapıyorsun. Sonra da buna basıyorsun. Böyle foşur foşur su akıyor.
Hii, otomatik.
Hı hı, otomatik. Yerim seni.
Hazır mı çaylar?
Hazırdır abim, getireyim hemen.
Bekir.
Ana o suyu nereden doldurdun?
Kuyudan. Ya nereden dolduracağım? Musluktan doldurdum elbet.
Niye kızıyorsun ki ana? Gelir gelmez hepinizde bir sinir.
Anam. Buradaki musluktan sular içilmiyor ana.
Ya nereden içiliyor?
Alıyoruz ana.
Ha. Nereden alıyoruz?
Anam buradaki sular temiz değil. Bakkaldan alıyoruz suyu.
Parayla.
Parayla ana, parayla.
Hoş gele, evim yıkılır. Suyu da parayla alacaksak. Vay geldi halimize. Başkalarının haramlığına sebep. Yerimi yurdumu bıraktırıp getirdiniz ya beni buraya. Her fırsatta da üstümüze çıkıyorlar.
Ne diyeyim ben size?
Hadi sofraya. Al kızım.
Cennet abla gelsene. Ben bir Lavin'e bakayım.
Abla bastım yine su geldi. Bastım yine su geldi. Ne güzel ya.
Hiç güzel değil. Duymadın mı? Su parana, parana. Haram etmez suyu.
Cennet abla gel. Gel ablam.
Fedakı mi? Hiç konuşmuyorsun. Bir şeye canın mı sıkılıyor?
Mine, nasıl gidiyor provalar? Anlat bize.
İyi gidiyor.
Sana söylemeyi unuttum. Zeliha geldi biliyor musun? Ailece geldiler.
Konser ne zaman bebeğim?
Yakında.
En önde yerimi ayırtacağım. Böyle kızım bir de benim sevdiğim ezgilerden bir iki şey çalarsa oh deme keyfime.
Kızım evrensel müzikle uğraşıyor. Yerel müzikle kafasını karıştırma.
Sen de bilirsin ki azizim, evrenseli kavramak için yereli kesin bilmek gerekiyor.
Benim kızım kavrayacağı şeyi en iyi şekilde kavramıştır.
Bir şey demedik. Konservatuvarda klasik müziğin dışında her türlü müziği çalmak, söylemek, dinlemek yasak. Böyle yasak mı olur be? İnsan kendi öz müziğini de bilmek zorunda.
Kural var, kural. Kulaklar alışsın diye başka müziğe yasakladılar. Niye anlamıyorsun bunu?
Çay isteyen var mı?
Ben içerim kızım.
Ben de içerim.
Ben istemiyorum.